Bu hafta oldukça farklı bir konuyla karşınızdayız. Güzel Türkçemizin belki de en büyük zenginliklerinden olan ortak duygu ve düşünceleri yansıtan deyimlerimizdir. Deyimlerle Kayseri kültürünü ve Kayserilileri tanımak ister misiniz?
Deyimler genel hayatın her alanında inanılmaz zenginlikte malzeme verirken insanların ortak düşünce yapılarını da gözler önüne sermektedir. Kayseri, Orta Anadolu'da sırtını Yüce Erciyes'e dayamış, tarım alanında fakir ama ticaret konusunda eski çağlardan beri merkez olma özelliğini korumuş bir şehirdir. Yüzyıllardır savaşların etkilerini çekmiş, kıtlıklar yaşamış olan bu şehirde yaşamın devam etmesi güçlü, becerikli, tutumlu, sabırlı, inançlı kadın ve erkeklerin varlığı ile devam edip zenginleşmiştir. Geçimin daha çok zanaat ve ticarete dayalı olması bu konuda deyimler açısından bize birçok malzeme verir. Siftah senden, bereket Allah'tan. İlk satışta söylenen sözdür. Ölmez oğlu ölmez. Satıcıların mallar için kullandıkları bir deyim. Para tuzağı. Kalitesi düşük, albenisi olan ama çürük mallar için söylenir. Girer çıkarık. Biz hesabı görüp anlaşırız. Ekmek tatlandırmak. Olduğundan daha iyi göstererek değerini artırmaya çalışmak. Semeriyle 80'e patlamak. Alınan mala yapılan masrafın çok olması. Ziraatle ilgili fazla bir deyim yoktur. Olanlar da daha çok bağcılıkla ilgilidir. Örnek olarak, ağanın da bağı örtmeliymiş. Bağa ırgat götürülürken yemeğini vermek veya vermemek konusunda pazarlık edilir. Yemeği ağa verir ise bağ iyi bellenir. Yemeklerini kendileri getirirlerse belleme işi de üstünkörü yapılır. Üstünkörü belleme işi şöyle olur. Bir bölüm bellenirken toprak işlenmemiş bölümün üzerine serpilir. Yani örtme yapılır. Bağa çıkmak, bağdan inmek, bağ görmek, bağın her türlü bakım işlerini görmek. Parayı batırmak, iflas etmek ve zenginlikten fakirliğe düşmekle ilgili deyimler ise cücük çıkaramamak, yani girişilen işten beklenilen karın elde edilememesi, kar suyu gibi eriyip akmak, sermayenin hızla tükenmesi, kırık testiye su doldurmak, para ve emeğin boşa gideceğini bile bile o işe girmek, ipinin kıvrağının açılması, iflas etmek, çul tutmaz tazıya dönmek. Bunun tersi olarak maddi durumun düzelmesi de deyimlerin konu dağarcığına zengin malzeme sağlar. Kuyruğunu doğrultmak, soluğu genişlemek, Üstünden Ali Dağı kalkmak, suyu arkına bindirmek gibi. Geçim sıkıntısı çekmek insanları en çok bedbaht eden sorunlardan biridir ve bununla ilgili deyimler göyneğinin astarı olmamak, çok zor geçinmek, gün kazanıp gün yemek, hındır hıt geçinmek, tahtası mıh götürmemek. Bu zor hayat şartları insanları bedenen de çok yormaktadır. Anası ağlamak, beli ayrılmak, bayım bayım bayınmak, mıhı kesilmek, ölümünen bir olmak, tabı dermanı kesilmek gibi. İnsanlara yardımcı olmakla ilgili deyimler de bulunmaktadır. Başını açıp kopmak, başını dokuz yerden yardırmak, etinden kesip vermek gibi. Kayseri hanımlarının bu zor yaşam şartlarında erkeklerine çok büyük destek ve tutumlulukları, beceriklilikleriyle örnek olduklarını biliyoruz. Acele iş yapmak, beceriklilik, tertiplilik anlamındaki deyimler ise dipli bucaklı, tillim terazi, yerli yerleşik, yördemli, canı kavurga olmak, yani tez canlı, tipi tatarı gibi çok çabuk becerikli iş yapan. Bunun tersine ziyankar, sakar, beceriksiz, tertipsizlerle ilgili deyimler ise döküm saçım, pöçü düşük, eli eğimsiz, tembel, ağır canlılar ile ilgili deyimlerin ise çoğu tek kelimeden oluşmaktadır. Erincek, kalmık, sintir, tembel teneke, ver yesin, ört yatsın. İşe yaramaz, boş gezen, beleşçi kişilerin ne kadar itici oldukları aşikardır. En çok deyim üretilen konulardan birisidir. Cızılamaz kağnı, dingil daylak, dingil kazık dolaşmak, eli el kesesinde yani başkasının sırtından geçinen, eğere semere gelmemek, hiçbir işte başarılı olamamak, kesmez balta kör bıçak, siftinmek, birisinin sırtından geçinmek, ağzını ayırmak gibi. Tecrübesizlik de bazen işleri karıştırdığı için alay konusu olabilmektedir. Sekmeden uçmaya kalkmak, kanat alıştırmak, dalak yemiş it eniği gibi, yani acemi, beceriksiz iş yapanlar için kullanılır. Adam yerine konmak, büyük ve saygı duyulan kişilerin arasında yer edinmek son derece önemlidir. Adam katarına katılmak, katıya katılmak, masinmek yani mühimsenmek, önemsenmek gibi. Zenginlik ve saygınlık ayrı bir değerdir. Hatırı sayılıp minderi serilmek, köşe taşı yani ailenin saygıdeğer büyüğü. İt mi emir mi? Hatırlı biri mi değil mi? Sözü dağa taşa geçmek, batman dövmek yani ağır olmak. Ünü büyük Kozanoğlu, varlıklı ama kimseye faydası dokunmayan kişi. Faydasız evliyanın kümbeti başına, etrafına faydası dokunmayan makam sahibi yakınını tenkit için söylenir. Bazen zenginliğe özenmek alay konusudur.
Oturduğu ahır sekisi, çağırdığı İstanbul türküsü. Açit, yani çulsuzluğuna bakmadan zengin gibi hareket etmeye çalışan. Sakalı saydırmak, kendisini saydıramamak. Sevilmeyen ve kınanan davranışlara gelince dedikoduculuk başı çeker. At kulp takmak, cıngırdak takmak, çıt çıtıya koyup aleme dağıtmak. Etekle laf getirmek, votvotçu, lafçı, lafın yanına iki de cıngırak takmak gibi. Geveze, çok atan, boş konuşan, boşuna söz verenler de sevilmeyen kişilerdir. Alağız, çenesek, vırvırı, vıt vıtçı, zırvalayan, patavatsız konuşanları da toplum reddetmektedir. Altını çaldırmak, altı yok, üstü yok, ip kırığı postal bağı, yani boş laflar. Her tarladan bir kesek, yani bomboş laf. Yağcılık ve düzenbazlıkla ilgili olanlar ise sırtını tapıklamak, vızvızına girmek, tilinden çalmak, yani huyuna göre davranmak, dızlığına girmek, hoşafçı, oşukçu. Fitnecilik ile ilgili olanlar ise karaçalı, fitneci, ara bozucu, araya fişek sokmak, ortalık ebesi gibi. Aptal, fikirsiz, dengesiz kişiler de toplumun yadırgadığı tiplerdir. Aklında keser kaçığı var. Aklının dört duvarı yok. Dembesek, gelgit akıllı gibi. Arsızlık da hoş karşılanmaz. Tebellaş olmak, yani bir şeyi arsızca istemek. Kârsinmek, yani küçük şeyleri kâr kabul eden. Arsız, korkak ve şahsiyetsiz tipler daima hor görülür. Düşmanına göster göster geri çek. Gösterişli ama korkak. Soğan erkeği. Kılıbık ve kadın aklıyla iş yapan erkekler de alay konusu olmuştur nedense hep. Avrat ağızlı, avradasiye, yapıklı, yaşmaklı gibi. Nankörlük affedilmeyen bir davranıştır. Bir çift sözle ödemek, bir pula satmak gibi. Kıskanç ve açgözlü insanlar da toplumun reddettiği tiplerdir. Amelsiz, karnı almaz, karınsız, güvenilmez yalancı kişilerle ilgili deyimler ise değirmen gibi yalan öğütmek. Eni boyu yok, çemşamer mezhepli yani dönek. Güvenilir mert olanlar ile ilgili deyimler ise erkeğin sözü demirin kertiği. Yani erkek adamın verdiği söz demirin kertiği gibidir. Asla silinmez. Esnaf adam lafına sözüne güvenilen, oturmasını kalkmasını bilen, toplumda yeri olan. Delikanlı, karnıyla ağzı bir olmak, adamın seplisi, kalbur gibi yürek olmak. Kurnaz, sinsi insanlar da toplumca beğenilmeyen kişilerdir. Eke, ekeşik, hısboğan, yani eline geçen fırsatı hemen değerlendiren.
Ebelik yapmak, yani içinden pazarlıklı iş yapan. Süksünü eğri, yani sinsi gibi. Kibirli, kaprisli kişiler için ekiniti, kaidelenmek, kasılmak, ökelekli, yani çok bilmiş geçinen, kasıntılı, tütsüyle yanına varılmamak. Alçak gönüllülükle ilgili ise kara takımı, kalender, alçak gönüllü. Çabuk alınan tipler de alay konusu olmaktadır ve genellikle de kadınlara atfedilir. Abba desen alınır, sitti desen salınır. Adı güzel dağ armutu, dındın, şatirikli, tıngala, tinkos gibi. Kayserililere atfedilmesine rağmen Kayseri'de beğenilmeyen davranışların başında cimrilik gelmektedir. Kesesi sırtına dikili, killi çıkı, metelikçilik etmek, mıh sıçtı. Sıtmasını bile kimseye vermez. Bokunu karnında kurutmak gibi. Obur insanlar da çok tenkit edilir. Tok karnına 9 dolma yemek, kıtlıktan çıkmış gibi. Horsana salur, ne versen alır. Virane ve taş atar gibi. Yani oburca yiyenler için söylenir. Dış görünüşe gelince bu konuda toplumun zevk ve istekleri açıkça görülür. Güzele göbben yakışır. Yani güzele biraz göbek ile güzel giysiler yakışır. Özellikle kadınların kılık ve kıyafetine özen göstermemesi çok kınanan bir tavırdır. Libadeli, çok kötü giyimli, önleksiz, eşi yok derecede pis, kılıksız, sinçisi gülmez. Saçı kabarık bayanlar da anlaşılan halkın zevkine pek hitap etmemektedir. Tankü, modaya uygun frapan giyinen, tuğbaş, kabarık saçlı kadın, yoluk yosma, gubalı tavuk gibi, başı açık, kabarık saçlı kadın. Fazla takıp takıştırmak da zevki okşamamaktadır. Cıngırdaklı, ağzı yüzü ciğer yemiş it eniğine dönmüş. Güzel kadın aydınlık, yuvarlak yüzlü ve hafif şişman olmalıdır. Pehli kuyruk, yani tombul, hoş kadın, sal şekeri gibi, yuvarlak pembe yanaklı kadın, sini ketesi, ak tenli, yuvarlak yüzlü kadın, somun gibi, yuvalama minderi gibi, süzme yoğurt gibi. Erkekler ise geniş omuzlu tercih edilir. Yanısı ekmek tahtası, göğsü cirit tarlası. Nazik, kibar ve iyi insanlar övüldüğü kadar bir tel ipek, ince elek yukası, hümayun gibi kaba, hırçın tipler özellikle kadınlar o kadar yerilmiştir. Bin batman balınan yenmez. Callahı, eli bayraklı yani isyankar kadın, nallı katır, acuze kadın, kart, anlayışsız, inatçı, kaba erkek, Yedi dağın attığı gibi. Özellikle kadınlara surat asmak hiç yakışmaz. Çehresiz, domuşuk, don yağı gibi. Dört dudak, kaşı kaşında düğümlü. Mamatı, yani yüzü gülmez kadın. Ne söyler ne sırıtır, iliğini kemiğini kurutur. Ukala, inatçı kişiler de kınanır. Damarsız, aşığım aşık olsun, dımığı düşük olsun. Taş atıp başını altına tutmak. Çok inatçılar için kullanılır. Kuyruğunu dik tutmak gibi. Kadın ve kızların hafif meşrep halleri hoş karşılanmaz ve kınanır. Ayneşik, ciddili cillov, yani hafif meşrep. Kikirdek, daima gülen kız. Allah boy vermiş, dibini delmiş, koy vermiş. Soysop Kayserililerin daima önem verdiği bir konudur ve büyük sorumluluk yükler. Aslına hu, nesline hu. Soyu temiz aile. Bildik gördük. Daldan eğme mi, kökten sürme mi? Kişi evladı. Soyak. Eğer soyu sopu bilinen bir kişi ise ona güvenmek daha kolay olacaktır. Atkısını biliriz, çözgüsünü biliriz. İliğini, kemiğini bilmek. Adet ve geleneklere uymak çok önemli bir konudur. El adeti, Türkmen töresi. Adet ve gelenek icabı. İlaleme karşı. Adet ve geleneklere uyumsuz olan kişiler ise yadırganır. Elden artık, ilden ayrıksı gibi. Sonuç olarak efsaneler, masallar, atasözleri, maniler, türküler halkın hayal gücünü ve arzularını nasıl dile getiriyorlarsa, deyimler de gerçek hayatta insanların üstlenmesi gereken görev ve sorumlulukları, uymaları gereken sosyal adet ve gelenekleri, kişilerin birbirlerinden beklenti ve davranış biçimlerini duyurulmak istenen kulaklara zevkle, incelikle, hassasiyetle ulaştırmaktadırlar.
Şimdi bu çok ilginç ve hoş deyimler eşliğinde Kayseri kültürünü ve Kayserileri artık çok daha iyi tanıyorsunuz.